Diğer başka görmüş olduğum önemli bir soru da Ehli sünnetin akdam olan alametlerinden beş tane sayınız demiş. Tafsili Şeyhayn, Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'in tafsili. Yani onların üstünlüğü. Hubbül Hatneyn, Hazreti Osman ve Ali'ye muhabbet beslememiz. Tazimül galbi e, gıbleteyn, Kabe ve Mescid-i Aksa'ya tazim etmek. El meshi alel huffeyn, mesler üzerine meshetmek. Es-salatu alel cenazeteyn, ber veya facir herkes üzerine cenaze namazı kılmak. Yani Müslüman olduğunu bildiğimiz herkes üzerine cenaze namazı kılınır. Adam bir kere bile ömründe şehadet getirdiyse, bir kere alnı secdeye geldiyse ve biz de bunu gördüysek, duyduysak da bu adam üzerine cenaze namazı kılınır. Es-salatu halfül imameyn, ber veya facir iki imamın arkasında namazı durmak. Yani yine e, adam Müslüman ama biz e, şeyini tam bilmiyoruz. E, yani hangi mezhepten olduğunu, hangi şeyden olduğunu tam bilmiyoruz ama dediğimiz gibi adam Müslümansa, kelime-i şehadet bir kere bile getirdiyse o adamın arkasına namaz kılınır. El-gavli bil me'sumeyni, peygamberlere ve meleklerin masum olduğunu hüküm etmek. İmanü bahirateyni, kalp ve lisan ile iman etmek. El imanü bi bihateyni bihayateyni, kabir ve ahiret hayatına iman etmek. İsbatül şefeteyni, enbiya ve salihlerin şefaatini ispat etmek.